Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar ben bu ses sorununu bir türlü çözemedim. Bağırıyorum çok çıkıyor. Normal konuşuyorum az çıkıyor. Sesim bağırıyorsam kusura bakmayın. Sessiz konuşsam da sesi açın. Ne dedim oğlum ben? Arkadaşlar bugün yani gerçekten Supercell'e çok teşekkür ediyorum. Tam böyle diyorum. Bugün video konusu yok. Bir bakıyorum Supercell mücadele getirmiş. Vallahi adam ya adam. Arkadaşlar mücadele videolarını gerçekten çok ama çok beğenmiyorsunuz. <laughs> Bir like atmayı unutmayın arkadaşlar yine de. Yani gerçekten bari destek like hacı. Abone değilseniz de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda mücadele geldi hocam. Her zamanki girişi yapmaktan ben sıkıldım. Siz de izlemekten inşallah sıkılmıyorsunuzdur. 4 tane yenilgi hakkımız var. Maplerimiz bu şekilde hacı. Bu sefer yanımda arkadaşlar Twist ve her zamanki gibi Nogro var. Bu sefer yanımıza Twist'i aldık. Şöyle oy spreyli olarak da bunu veriyormuş. Videonun sonlarında güzel bir şey alacağım. Haberiniz olsun. Video sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey alacağım. Haberiniz olsun. Video sonuna kadar izleyin. İlk maçı koymayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama belki bir maç varsa koyarım ama iki maç varsa koymam. Haberiniz olsun. Ana Brawl TV. Arkadaşlar bu maç koyayım ya. <laughs> Vallahi Brawl TV'ye çıktık. 1100 olunca vallahi Brawl TV'ye çıktık lan. Ananı avradını. Oğlum burada 1000 Allah kaybediyoruz gibime geldi de neyse. Hocam kaybediyoruz gibi. Tamam neyse neyse neyse. Çok da bir şey vermedik. Çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ananı avradını, o bubble'a yiyordum ha. O bubble'ı yiyordum hocam. Hocam hocam hocam. Hadi bakayım. Oğlum burada 1100 1100 hocam. Hocam hocam burada ananı. Lan robot, Allah seni kahretmiyor. Robot kaç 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 hocam, kaç hocam. Senin ben gelmişine sokayım. Arkadaşlar robot bizi buldu ya. Of. <laughs> Abi ya robot ölünce Allah. Allah. Hay ananı babanı bacını ya. Tam Twist vallahi helal olsun. Twist Twist helal olsun Twist. Twist reis be. Twist reis misin be? Adam oynadı Rıza baba. Vallahi adam oynadı. Robotu bize doğru çekti hocam. Hop selamun aleyküm. Adam Azrail, yanımdakiler Cebrail. Bütün yükleri No Crow aldı hocam. Twist adamsın sen ya. Twist vallahi çok güzel oynadı. Robotu No Crow'a <laughs> No Crow ne yaptın oğlum? <laughs> Robot No Crow'a doğru çekmeyelim. Tamam. Twist gerçekten güzel oynadı arkadaşlar. Twist'e bir alkış alabiliriz. Bizim de 1150 sayenizde işte Brawl TV'ye çıktık hocam. Daha ne istiyorsunuz? Allah mükemmeldi. Zaten Twist de 1024 kupaymış, vay be. Arkadaşlar şu anda hocam ödül avının ikinci maçındayız. Biz burada zaten Cin oynamıştık ama ben tike geçmeyi daha çok istiyordum arkadaşlar. O yüzden hocam tike geçtim. Vallahi gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada No Crow Sam almış. Ananı satayım. Oha. Ulan No Crow, No Crow arkadaşlar zengin. Yani bundan Brawl Pass isteyebilirsiniz arkadaşlar No Crow'dan. Hiçbir şekilde çekinmenize gerek yok. Direkt evet diyecektir. Haberiniz olsun hocam.
Yok oğlum, bende para ne gelsin.
Ananı avradını korktum. Hocam gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Tamam, iki tane yedirdim. Şu Surge beni çok korkutuyor.
Hop. Tamam, öldün mü? Çok güzel öldürdü, helal olsun. Hocam ben nereden oynuyorum abi? Ben duvar arkasını bırak, ben apaçık map'te oynuyorum. Tamam hacı, ben duvar arkası şuradaki köşeyi ben bir alabilsem gerçekten mükemmel olacak. Twist orayı görmedik. <laughs> Oğlum sakin ol kardeşim. Bu nedir? Tamam. Twist orayı aldın mı reis? Hocam Twist'te ha. Hocam Twist'te ha. Ana ebeni yahu. Oğlum sakin ol. Nokro. Oy helal olsun. Abi ölüyoruz ha. Vallahi ölüyoruz. Arkadaşlar aha robot onlara gitti. Çok çok iyi oldu bu. Hocam Twist çekiyorsun da vallahi ben tikim. Gerçek diyorum. Ben tikim hocam. Hocam. Adam kartal gözünü almış. Ya Allah belanı vermeyene. Lan. Oğlum korkutma beni. Nokrov çek adamı. Hop biz şöyle arkadaşlar şuraları ben bir kapatayım hocam. Ya of vallahi şunu çok baş bela biri ya. Hocam şunu şöyle gönderdim. Nokrov ora sende mi? Nokrov ora sende de reis. Nokrov canına. What, cana bak. Cana bak. Ananı. Ha. Oğlum korktum lan. <laughs> Oğlum çok korktum. Ananı satayım. Bu nasıl bir can? Abi vallahi bir an sövecektim. Gerçekten biz Nokrov'la oynarken böyle maçlara kaybediyorduk. Gerçekten sövüyordum. Son noktamı veriyordum acı. Burayı da güzel bir şekilde kazandık. Mikrofonu oynayabilir çünkü içine giriyor. Arkadaşlar vallahi güzel bir şekilde gidiyoruz ama bizi tek zorlayan neyi biliyorsunuz mu? Şuradaki doğan robot. Gerçekten robot var ya robot. Öyle bir işi zorluyor ki arkadaşlar. Yani hem rakibin hem bizim işimizi zorluyor. Gerçekten robot çok sıkıntı hocam. Allah gelme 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 gelme. Orada orada orada. Ah bak gördüm Twist, orayı gördüm. Ama vuramadık abi. Hocam 13'e 6. Hadi bakayım. Hadi abi. Oğlum midde kimse almıyor. Şu tikin ağzına tüküreceğim ben birazdan arkadaşlar. Hiç merak etmeyin hocam. Ben şuradaki tikin ağzına tüküreceğim. Sadece Twist onu indirirse gayet mükemmel olacak. Ben şuradaki tikin ağzına sıçacağım. Selamun aleyküm. Sabahtan belli. Sabahtan belli. Anca bize vur hocam. Anca bize vur. Anca bir... Lan nasıl öldüm ben? Çüş. Arkadaşlar benim o tarafı almam lazım. Tikin tarafını benim almam lazım hocam. Alamazsam işimiz yaş. Hocam alamazsam işimiz yaş. Hocam, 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 hocam. Oğlum bir tane vurmak istiyorum artık. Tamam. Çok güzel. Hadi abi onlara git abi. Onlara git abi. Onlara git abi. Twist kankam çok gitmeyin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi abi siz orayı alırsınız. Hocam siz orayı alırsınız hocam. Hocam hadi. Çok iyi, çok iyisiniz. Hadi abi.
Tamam, buralar bende hocam. Şunlar ikisi buraya tutturdum mu ya? Oy, a what? Hey senin ben o şansından ben de istiyorum. Yemin ederim o hangi balı kullanıyorsun? Tik. Tik ağzına tükürdüğümün tiki. Hocam tamam ama gerçekten şu an bu el gerçekten gayet güzel bir şekilde oynadığımı düşünüyorum. Abi tik sen nasıl bir canlısın? Abi tik sen nesin tik? La bizim No Crow nerede? Arkadaşlar sonra kızdığı zaman da kızıyorum diyorsunuz. Abi bizim No Crow nereye uçtu? Ben bizim No Crow niye görmüyorum? <laughs> Ağlamak istiyorum. No Crow. No Crow. Tamam, Allah'tan oraya gitti abi. Tamam, robot da kafayı yedi hocam. Hocam alıyorsunuz mu artık orayı? Hocam alın artık orayı ama. Hocam. Hocam. Ah şükür Allah'ım. Kalpten gidiyorum arkadaşlar. Hocam burayı da güzel bir şekilde aldık. Gördüğünüz gibi ne verdin lan? Ha, 300 altın. Bir an dedim 20 tane şey mi verdi? Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Yenilgisiz bir şekilde devam ediyoruz. Son maçımızdayız hacı. Bir tane mega kutu ve o güzel koltuğun spreyini verecek. Galiba oyuncu simgesi arkadaşlar. O sprey değil ya. Ben yanlış anladım galiba. Güzel bir şekilde onu da verirse gayet de tatlı olacak hocam. Buranın taktiği arkadaşlar bizim yaptığımız taktik, benim getirmemem lazım adamları. Sen gel bakayım hocam. Sen hayırdır? Hayırdır lan? Oğlum burada Musti yenilgisiz devam ediyoruz. Siz beyefendi ayıp oluyor ama beyefendi. Beyefendi. Beyefendi hocam. No. <laughs> Hocam de. Gel bakayım. Gel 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 gel. Allah robot arkadaşlar, robottan uzak Allah'a yakın. Hocam robottan uzak Allah'a yakın durun. Bize gelirse ağzına tükürecektim robotun. Allah'tan onlar çekti. O yüzden arkadaşlar bu mücadeleler gerçekten kolay geçiyor. Adam <laughs> oraya sıkıştı. Allah. Arkadaşlar biz <laughs> oğlum her yeri kapattık lan. Oğlum adamların hiçbir yeri yok lan. Aga be. Aga be. Aa. Arkadaşlar burayı da güzel bir şekilde kazandık hacı. Evet, yıldız oyuncu. Evet, tebrikler, mücadeleyi kazandınız. Eyvallah eyvallah. 50. kez mücadeleyi kazanmamıza rağmen hala tebrik ediyor. Buradan aha bir şey veriyor. Ay ne verebilir? Yıldız gücü olabilir. Bazı aksesuar vardı ya. Ne verdi? Allah belanı versin. Hocam buradan da oyuncu simgesi gayet mükemmeldi. Elimize kolumuza sağlık hocam. Şuradan şöyle emoji atalım. Videonun sonunda güzel bir şey yapacağım demiştim. Burada arkadaşlar 3 tane mega kutumuz varmış. Bunu hemen alıyoruz hocam. Ne verdin buradan? 6 yazdı. Hiçbir şey vermedi. Hiç sıkıntı yok. Çünkü 2 tane daha mega kutumuz varmış. Canımızı sıkmak yok. Muhtemelen bunlardan bir şey çıkacak diye ümitliyiz. Ümitleniyoruz. Evet, hadi senden. Allah belanı.
Arkadaşlar neyse. <laughs> Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Dükkandan çıktım, bir anda tek gördüm kendimi. Aga be. Arkadaşlar neyse, hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Like atın arkadaşlar. Bu büyük başarımızın hatırına bir like hak ettik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Adamsınız.